2018'den beri bana eşlik eden güzel kaskım LS2. Çok eskimese de şuraları sadece biraz kamera falan yapıştırma <laughs> İnterkom denemelerinden sonra oraları eskittik ama içi hala eski değil. Gördüğünüz gibi temiz. Artık bana veda ediyor. Şu DJI'yi alacağım üstünden. Ona çok güzel böyle siyah güneş vizörü almıştım. Bu da güzeldi. Bu zaten artık yedek olarak kullanılacak. Birisine verilir artık artçımıza. Bunu alacağım. Bu DJI Action kamerasının zımbırtısı. Onu buna monte edeceğim ama buna nasıl monte edeceğim onu bilmiyorum. Çünkü çene açılır aldım. LS2'nin çene açılı modelini aldım. Ve X large. Bu bir beden büyük diğerine göre. Diğeri large'tı. Onu da şu sebepten sanırım bu yanak petleri çok güzel sarıyor yanakları. Daha yumuşak, daha konforlu olmuş. Biraz etli etli duruyor. Şu alın kısmı da öyle. Kafa kısmı da aynı şekilde. Güzel, içi daha konforlu, daha rahat. Ağır bir kask ama diğerine göre. Sanırım belki ekstra özelliklerinden dolayıdır. Yani çene açılır olması, işte güneş gözlüğü olması vesaire olduğundan dolayı ve buraların kalın olmasından dolayı olabilir. Malzeme kalitesinin pek farklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu çene açılır kısımlarında da petler yok. Direkt plastik malzeme kullanıldığı için hani buranın da zaten pek dayanıklı olacağını düşünmüyorum aslında. Ama böyle bir şey aldık. İnterkom Motomax'tan geldi. Sıfır. Hemen montajını da yaptık. Bunlara şeyli takılıyor. Bunlardan takılıyormuş. Hani çene açtığımız zaman kullanmak daha pratik olsun diye. Biz de takalım dedik. Bunu taktım. Şu aradan falan geçirdim. İşte kabloları falan geçirdim. Biraz yığmıştım. Hepsini içine büzüştürmüştüm de daha sonra düzelttim. Onları tekrar arkadan aldım. Güzelce toparladım. Buradan geliyor. Şu ara kısımdan. Burada intercom'a bağlıyoruz. Bunları deneyeceğim. Şimdi birkaç turlamaya çıkacağım. Pazar aktivitesi. İzinliyiz madem. Bugün gezelim. Kaskımızı deneyelim. İnterkom'u deneyelim. Mikrofonumuzu deneriz. Ve video çekeceğim. Şöyle birkaç motosikletten bahsetmek istiyorum. Onları da artık çeker, yüklerim. Onları da sosyal medyada, Instagram, YouTube'da paylaşırım. Böyle. Artık iki kaskım var.